Evet arkadaşlar, Gökhan bindirdi.
Yavaş, bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel.
Kankam hadi kankam, şöyle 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 şöyle. Heh, aynen aynen aynen. Bir yandan sar sen. Evet Ömer abi, kakıç olayı sende. Gökhan'ımız bindirdi, sabretti.
Yazılın yazılın.
İyi.
Yazılın.
Hadi Gökhan.
Yazılın. Gökhan bu tarafa doğru getirmeye bak kardeş.
Kamera işi bende.
Evet yazılın.
Haydi Gökhan.
Gökhan'ım süpersin.
Çok güzel. Oo geliyor.
Süpersin.
Tral da olabilir ha, bir dakika. Ya, ha, yazılı çok güzel boy.
Abi Yazılı yazılı.
Ya çok güzel boy.
Abi yenlik geldi yenlik.
Çok güzel boy. Yo yo, bunu salmayalım.
Abi bu tarafa doğru gel.
Gökhan Gökhan ay ay kestir dur. Ömer abi dikkat et. Of harika. Yo bunu salmayalım salmayalım.
Hayırlı olsun. Geç şu tarafa geç.
İlk balığı helal lan. Helal lan Gökhan. Ne diyorsun? Ne diyorsun bu işe? Getir abi. Getir abi.
Öğreneceğimiz çok şey var.
Tut bakayım. Gökhan'ım ne diyorsun? Sabrettin.
Sabrettim geldi.
Geldi mi? Adam adam arkadaşlar bakın. Liderini bağladım.
Gökhan Usta tebrik ederim.
Ömer abimiz artık çözdü mü bu işi?
Sen de kalfa oldun. Çözdü bu işi.
Daha başlangıç, daha yolu var. Gökhan'ım be, helal olsun be.